İskilip Belediye Spor Kulübü güreşçilerinden Enes Kavlu bildiğiniz gibi 2 gün önce düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya aldı. Bugün İskilip'te sanayi girişinde kendisi karşılandı. Şu anda ilçemiz merkezine geliyor. Kendisi için belediye önünde bir tören düzenlenecek. Şu anda milli güreşçimiz konvoyla ilçemize giriş yaptı. Siz de şu anda ekranlarınızdan izliyorsunuz değerli izleyiciler. Enes Kavlu U15 Avrupa Güreş Şampiyonası'nda ülkemizi milli takım adına temsil etti. Burada da tüm maçlarını kazanarak 52 kiloda kendi sikletinde şampiyon olarak altın madalya ile ilçemize dönüyor. Kendisini şu anda konvoyla karşılanıyor kendisi. Sanayide karşılanan konvoy, güreşçimiz konvoy eşliğinde şu anda ilçemize girdi. Üstü açık bir araçla şu anda halkımızı selamlıyor. Yanında hocamız, İskilip Güreş takımının hocası, milli hocamız Adem Uysal var. Kendisi Türk milli takımında da görev yapıyor hocamızın. Evet, Enes Kavlu şu anda konvoylar eşliğinde çarşı merkezinde buradan belediye binası önüne geçilecek. Orada kendisi için bir tören düzenleniyor. Biz de bu töreni İskilip Web TV ekranlarından sizlere canlı olarak yayınlamaya çalışacağız değerli izleyiciler. Evet, şu anda konvoy belediye önüne yaklaştı. Canlı olarak İskilip Web TV ekranlarından izliyorsunuz. Evet, konvoy şu anda İskilip Belediyesi binasının önünde. Evet, güreşçimiz üstü açık bir araçla halkımızı selamlıyor.
Yanında milli takımımızın hocası ve İskilip güreş takımının antrenörü Adem Uysal var. Evet, konvoy İskilip Belediyesi önünde değerli izleyiciler. Halkımız şu anda güreşçimizi alkışlıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, güreşçimiz İskilip Belediye Başkan Vekili Hatun Çam tarafından karşılandı belediye önünde. Evet, güreşçimiz özel.
Allah muvaffak etsin.
Evet, belediye başkan vekilimiz güreşçimizi karşılıyor, kendisine çiçek takdim ediyor. Güreşçimize şu anda belediye başkanlığı makam odasında başkan vekili Hatun Çam tarafından hediye takdim edilecek. Evet. Şu başkanlık makamına çıkıyoruz. Canlı yayınımız devam ediyor değerli izleyiciler.
Mehmet abi daha çok canlı yayın çekeceğim abi.
Evet. Makamına geçiyor. Burada güreşçimize hediyeler takdim edilecek.
Abi hoş geldin.
Evet. Bir kısım sanırım program belediye meclis salonunda yapılacak değerli izleyiciler.
Güreşini yapsın, 4 kilo.
Bir bayanlar alalım şöyle biraz ileri. Şöyle alalım. Burada mı? İki, iki.
Tamam.
Ali abi, ailesi şöyle oturacağım ben. Kenara geç be.
Gelin gelin arkadaşlar gelin.
Hepiniz hoş geldiniz. Enes, sen de hoş geldin oğlum. Enes'imize çok teşekkür ediyoruz. Bize bu gururu yaşattığı için. Ayrıca Adem hocamıza da çok teşekkür ediyoruz ve ailesine de, annesi, arkadaşım Nesrin'e de hepsini tebrik ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bize bu gururu yaşattığı için de, Avrupa'da İstiklal Marşı'nı dinlettiği için de Enes'imiz çok başarılı ve inşallah daha iyi devamında bekliyoruz.
Enes, senin duygularını alalım.
Şimdi işte İstiklal Marşı'nı okutmak falan çok güzel bir duygu abi. İnşallah bunları olimpiyat şampiyonasında da İstiklal Marşımızı okutacağıma söz veriyorum.
Biliyorsunuz herkesin takip ettiği gibi Hırvatistan Zagreb'de U15 Avrupa Şampiyonası oldu. Tabii orada 10 sporcu yarıştı. 10 sporcu da farklı kulüplerden olduğu için bizim Enes'imiz orada altın madalya aldı. Diğer sporcularımız bronz falan aldı. Tek altın madalya bizden çıktı. Allah razı olsun bu başarıyı gösterdiği için. İleride daha güzel büyük başarılar elde edecek. Ben kendisine teşekkür ediyorum.
Belediye Başkan Vekilimiz Hatun Çam güreşçimize şu anda altın takıyor.
Tekrar tebrik ediyorum onu. Başarının devamını diliyorum.
Nesrin'ciyim. Furkan Bey siz de. Duygularınızı alalım.
Şöyle babanın, annenin de duygularını alalım.
Çok güzel bir duygu. Çok şükürler olsun bugünleri gördük. Rabbim herkesin çocuğuna nasip etsin. Söz verdi oğlum ve sözünü tuttu.
Siz neler söylemek istersiniz babası olarak?
Aynısı tüm evlatlara bu duygu yaşasın babalarına, annelerine.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.